Kelimelerden çok anlamlar üzerinden gitmek, İşin kolaycılığını sıyırıp atmak hem çok zor hem de zorluğa alışanlar için kolay. Kelimelere takılmam. Çünkü kelimeler ana renklerdir. Ara renklerin tonları ise daha akışkandır, yapışkandır ve canlıdır. En zor kısım anlamların mana kilit taşını oluşturmak, zorlamadan. Direncin en kuvvetli olduğu yerde en sağlam mukavemeti gösteren yere bırakmaktır. Böyle olunca ne oluyor mesela? Peki, sıkıcılık ortadan kalkıyor. Bir nesneyi, bir objeyi, olayı, durumu uzun uzadıya anlama zahmetine girmeden hemen anlamak hem de yok yere sırtında bir hamal gibi taşımak gibi bir yükün altında durmaktansa küçük paylarla yazım aşamasında okuyucuya nefes alma olanağı bırakarak kişiyi yani konudan uzaklaştırmadan anlatmaktır sanat, akıcılık. Anlamlar üzerinden ise mana yani öz bir konuşma yapmak. Türk dilinin ne kadar derin ve anlatılamayacak hiçbir düşünce, durum, his, duygu olmadığını anlamak ve anlarken de okuduğundan ve dinlediğinden tad almaktır. Tat. Evet, tat. Yanlış duymadın. İyi bir yazarla tanıştığında bir kere ilk beş sayfada okuyucunun beyin zarını yırtması gerekir. Yani geniş bir dünya yaratması lazım gerekir ki okuyucuya, okuyucu bunu beyniyle tatsın. Zamanın farkına varmayacak. Anın içinde olmak ve okuyucuyu bir anlığına da olsa hayattan uzaklaştırmak, yeni kendiyle tanışması kadar insanın heyecan vericidir. Yeni bir duygu, yeni bir durumdur. İnsanın diliyle aldığı tatlar kadar ihtimam ve bunun için inanılmaz büyük bir mutfak gereklidir arka planda. Tadımlık tatlar, sunumlar, deney ve arayışlar bir sanattır. Sanat eseridir. Tencere yemeği her mutfaktan çıkar. Onlar doyurucudur. Mide gibi değildir insan beyni. Beynin doyumu ise sıkıcı olur. Tat bırakanı ise lezzet ustalarının işidir. Sevgilerimle.